Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir PES iki bin yirmi bir mobil videosuyla sizlerle beraberim. Ee, sizlerle beraber, e, yeni bir gelen Potw top açılımını yapacağız. Ve gelen hediyelere şöyle bakalım. Oyun bir günde yakındır bakımda olduğu için üç yüz MyClub parası ve giriş kampanyası etkinliği altında, e, yedi günlük her gün girişte yüz MyClub veriyor. İlk gün üç tane Barcelona'dan ikonik top çevirme hediyesi verdi. Hızlıca bunları bir çevirelim sizlerle beraber. Sizler de hangi oyuncuları bulduğunuzu aşağı yorumlar kısmına yazarsanız değerlendirebiliriz. Evet, biraz yoğunluk var. Onun için trafik uyarısı veriyor. Ee, öncelikle şöyle bir bakmak istiyorum hızlıca. Ronaldinho geldi, ikonik. Ee, iki bin yirmide yoktu bu. Yeni gelmiş. Ee, özelliklerine şöyle hızlıca bir bakalım. Gayet güzel. İstiyoruz. Gelirse çok güzel olur. Ee, P O T V'ye bakalım. Mbappe var. Yüzlük oluyor bildiğim kadarıyla. Ee, arkasından bakalım kim var. Oblak var. Çok güzel. Kesin bir kaleci, bir tane de forvete ihtiyacımız var. Hızlıca şunları bir çevirelim arkadaşlar. Şuradan. Bakalım kimler gelecek. Onun arkasından da ikoniklerden çevirelim bir üç dört tane. Ee, nereye gideceğiz? İspanya. Sağ ayak. Kim geldi? Bakıyoruz. Ee, geç. Güzel değil. Beğenmedim. Ee, yoğunluklar olabiliyor bu şekilde. Uyarı mesajları alabiliyoruz. Çünkü oyun yeni açıldı. Hızlıca ikinci topumuzu açalım. Hadi bize bir Mbappe ver artık. Bir Mbappe ya da Oblak ver. Yine İspanya'ya gittik. Oblak geldi. Harika. İşte iki bin yirmi birin ilk kalecisini çıkarttık arkadaşlar. Ve bu o kaleci Oblak oldu. Gerçekten harika. Ee, iki bin yirmide dik dikiyordu hatırladığım kadarıyla. Bakalım bunda dik mi dikecek, yan mı dikecek? Hadi bakalım nereye gidiyoruz? İspanya'dan sağ ayak beş numara. Yok. Gelmedi. Güzel. Daniel Perez. Villarreal. Neyse, sağlık olsun. My Club paramız var. Şuradan bir üç tane şundan çevirelim. Atladım hızlıca. Hayır. İkonik. Bir ikonik bekleyelim. Belki güzel bir şey gelir. Dediğim gibi sizler de kimleri bulduğunuzu yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir altın top kaleci geldi. Geçelim hızlıca.
Hmm, bir kere daha ücretsiz olan hakkımızdan kullanarak çevirelim. Yani bu ikoniklerde e, aslında biraz şans işi. Geç gelmedi. E, biraz şans işi. Hani bazı arkadaşlar birinci de buluyor. Bazıları iki bin MyClub parası harcayabiliyor. Yani şansınız varsa çıkartırsınız. Şansınız yoksa çıkmaz. Fazla da zorlamayın derim benden size tavsiye. Deniyoruz. Biraz daha deneyeceğim ben. Yani bir beş tane falan açmayı düşünüyorum ücretsizlerle beraber. Bakıyoruz. İspanya. Hadi. Hadi çık. Siyah top ama değil. İkonik değil. İkonik olduğu zaman forması mor şekilde geliyor. Bakalım kim geldi? Jordi Alba. Evet, çok fazla bir yoğunluk olduğu için bu şekilde e, çok fazla uyarı alıyoruz. Hadi bir tane ikonik ver be. Hadi tekrar İspanya'ya gittik. Hadi ver şunu. Gümüş top. Gümüş top. Hmm. Sonuncuyu çevireceğim arkadaşlar eğer açılırsa. Hadi. Sonuncuyu çevirdim hızlıca. Atlasak mı atlamasak mı bakalım nereye gittik. Atlayalım, gelmedi. Aynen gelmedi. Dediğim gibi sizler de yorumlar kısmından kimleri bulduğunuzu yazabilirsiniz. Ee, oyunların yükseliş şeyle seviyelerini göstermeyeceğim. Ya zaten ya da dur, sadece Leno vardı. Leno'ya hızlıca basalım. Şuradan imzalanma tarihi diyelim. Bir iyi olarak Leno gelmişti. Hızlıca onu bir basalım. Kaç level atlıyor? yirmi iki level atlıyor. Bir tane yüz binlik basalım. yirmi bir oldu. Antrenman dedik. Aşağı taraftan bir tane de on iki binlik bastığımız zaman tamam olur. Aynen öyle. Özelliklerine de hızlıca bakalım. Videonun da sonuna gelelim yavaştan. Özelliklerine bakıyoruz. Tahmin ettiğim gibi full doksan dokuz, bir tane uzaklaştırması doksan sekiz. Yüksek degaj, uzun taç, penaltı kurtarıcı, savunmacı kaleci güzel. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.